Selam herkese. Bu videoda sizlere kartal gözü olarak adlandırılan ayna altı led aydınlatmalarının montajının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Bu ürünü internetten veya oto aksesuarcılardan satın alabilirsiniz. Ve montaj sırasında 7-8 metre gibi bir kabloya ihtiyacınız olacaktır. Aracım 2013 model Renault Captur Touch paket. Montaja aracımızın kapı döşemesini sökerek başlıyoruz. Kapı döşemesini sökebilmemiz için bu vida kapaklarını açıyoruz. Bunları bir ince tornavidayla veya iğne yardımıyla çıkartabiliriz. Bu vidaları sökebilmemiz için Torx uçlara ihtiyacımız var. Toplamda 6 adet vida var. Bunların tamamını çıkarttıktan sonra kapı döşememizi çıkartabilmemiz için kapı döşemesinin tırnakları var, pimleri var. Bunları elimizle biraz kastırarak ve tornavida yardımıyla hepsini tek tek çıkartıyoruz yerinden. Kapı döşemesini araçtan tamamen ayırmak için kapı açma kolunun teli ve cam açma butonunun kablosunu çıkartmamız gerekiyor. Bunlar da tırnaklı malzemeler. Tırnaklarına basarak çektiğinizde çıkıyor. Bu lastik parçayı çekerek yerinden çıkartıyoruz. Ayna vidasını yerinden çıkartabilmemiz için 10 numaralı uzun lokmaya ihtiyacımız var. Ayna motorumuzun kablosunu da tırnağına basarak yerinden çıkartıyoruz. Ayna vidasını söktükten sonra dış taraftan sağ sol yaparak çektiğimizde ayna çıkmış oluyor. Biraz da kendimi çekeyim. Ayna camını çıkarabilmemiz için bu araya düz tornavida sokarak veya elimizle kastırarak da çıkartabiliriz. Aynamızın rezistans kabloları var. Düz tornavida yardımıyla bu kabloları yerinden çıkartıyoruz. LED'leri montaj yapacağımız yere ulaşabilmek için aynamızın arka kapağını söküyoruz. Daha rahat çalışmak için ayna sinyalini yerinden çıkartıyoruz. En müsait yer burası. Buraya LED'lerin sığacağı kadar bir delik açmamız gerekiyor. LED'imizi açtığımız deliğe montajını yapıyoruz.
LED'in somununu 14 numara açık ağız anahtarla sıkabilirsiniz. LED'imizin güç kablosunu buradan kablo kanalıyla kapı direğine kadar getiriyoruz. Buradan kapı direğinin üst tarafında plastik tıpa var. Bunu delerek aracın içine gönderiyoruz bu kabloyu. Direk döşemesini sökebilmek için önce fitili çıkartıyoruz yerinden. Daha sonra üst kısımdan tırnak var. Orayı kastırarak çıkartıyoruz. Daha sonra bir tornavida yardımıyla veya elimizle asılarak döşemeyi yerinden çıkartıyoruz. En son yukarı doğru çektiğimizde döşememiz çıkmış oluyor. LED'lerimizin güç kablosunu araç direğine sabitleyerek tavan döşemesine kadar çekiyoruz. Tavan aydınlatmamızı sökebilmemiz için önce üst taraftan elimizle aşağı doğru çekerek tırnaklarını kurtarıyoruz. Dört tarafında da tırnaklar var. Daha sonra diğerlerini de kurtarıyoruz. Tavan aydınlatmamız çıkmış oluyor. LED'lerimizin güç kablosunu tavan döşemesinin arasından tavan aydınlatmasına kadar gönderiyoruz. Ve tavan lambasına bağlantımızı yapıyoruz. Burada artı ve eksi uçlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ters bağladığınızda çalışmayacaktır. Bir test yapalım. Bakalım nasıl çalışacak. Aracımızı kilitliyoruz. Evet, ledimiz söndü. Açıyoruz kapıları. Ledimiz yanıyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer tarafta aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu da karanlıktaki görüntüsü. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.